Ben de seni seviyorum Malişka.
Söz ver bana. Bundan sonra aramıza hiç kimse girmeyecek.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman. Sen benim sevgilimsin Malişka. Hadi her zaman birbirimize ait olacağımıza dair bir söz verelim.
Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum tatlım. İkimiz her zaman birlikte olacağız. Ve mutlu olacağız. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Malişka. Tamam, şimdi gözlerini kapat.
Neden?
Sana bir sürprizim var Malişka.